Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Egemen. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de Arda'yla V S atacağız arkadaşlar.
Aha geldi.
Ee, hemen şey şeyimi ara- ayarlayayım. Şuraya hemen bir M yedi yüz altmış iki alalım hızlıca.
<laughs> Bana bak bana.
Ay şunu bekle. Şunu ayarlayalım. Hemen şunu alalım.
Gel gel bana bak. Bir, lan bir dur.
Bir dakika Arda. Arda bir dakika Arda.
Bu ne?
Şunu aldık. Şunu da ay şunu da.
Allah'ın tipsizi ya.
Kuşağın tamam. Gel bakalım Arda.
Nerede bilmiyorum ki. Oğlum tipin gitti. Dur dur. Dur.
Arkadaşlar bu arada biraz abim abim biraz yandan konuşacak arkadaşlar.
Aha geldi. Aha.
<laughs> Arkadaşlarıyla o da oyun oynuyor arkadaşlar.
Neyse gel hadi gel bıçakla ölelim.
Arkadaşlar bu arada biz yani ben sen ben sizlerde bir şey fark ettim.
Niye? Ha.
Bana abone olmuyorsunuz ve cidden üzüldüm. Lütfen bak şu an videoyu iki dakika durdur lütfen like'ını ve abone at yani.
Nasıl hızlı konuşuyoruz ya? Ha B B.
Bak bu Hobgo falan vardı, onu oynayacağım. Onun videosunu çekeceğim, merak etmeyin. Yalnız silah kuşanmayı unuttuk.
<laughs>
Evet, Arda ile mücadele başlasın.
Abi suratın gidiyor. <laughs>
Evet, sanki ortadan geliyor gibi ses kalsın.
Hop yakaladık.
Allah. <laughs> Geldik başta.
<laughs> Abi çok iyi.
Arkadaşlar bu serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp beğenmeyi unutmayın.
Tipe bak ya.
Arda'yı bir bir eşitledik. Bakalım lazer varmış. Gel. Şöyle bir duralım. Bakalım şuradan gelecek. <laughs> Arda sen bu videoyu kesinlikle izle.
Ha. Geldi. Dur kanka benim karakter gitti.
Abi kayarak kaldı ya, şaka gibi. M yirmi dört gel bakalım ölünce.
Ya sana ne oğlum, bana ne, ben zenciyim.
Gel.
Kanka yok, ben zenciyim. Ne? Ha? <laughs> Tipe bak ya.
Evet, Arda bile bile M yirmi dört aldı.
Ha hocam.
Şimdi o da beni öldürecek.
Tamam evet.
Öldürsün, eşitleyelim.
Evet. Şimdi nereye? Oğlum bir şey bastım.
Öldür, öldür. Öldür, öldür.
Ha harita yükleniyor. Kanka çok karışık ya.
Lan öldürsene. İyi tamam hadi ya. Neyse. <laughs> Neyse en azından tamamladı.
Ha şu, şu on dokuza doğru gelsene.
Şükür anlayabildi. Bir de mermimiz iyi.
Güzel kayarak öldürdük. Şunun bir M yirmi dördünü alalım. Tamam güzel. Aynı lazer takıyormuşuz arkadaşlar ikimiz de. Bu iki derim arkadaşlar.
Hı. Dur bekle. Hareket etme.
Arkadaşlar yandan biraz hop.
Babam istiyordu.
Dur, kaç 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 kaç.
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum.
Allah yapamadım. Vur arkadaşlar bir an.
Ben, ben burada değilim ki.
Ha tamam ya. Bir an bozulduk mu dedim. <laughs> Nereden çıkartacaksın acaba?
Tamamdır. Çiftlikler. Aa tamam, çiftliğe katıl. Ee, bin dokuz yüz yedi.
Ah be, havada vurayım.
Hocam yeni model tun yazdık zaten.
Allah. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Katıldım.
Abim kullandı o kelime.
<laughs> Zamlanmıştım.
Ay şey akrep çevirdim yanlışlıkla.
<laughs> Fiyatlar artmış diyor. bin iki yüz elli, bin iki yüz elli euromuz mu var lan?
Ay yapamıyormuş şey harfi. Ay şey harfi demiş.
Olmadı kiralarız ya. Var mı kiralama?
Abi çevir, çeviremez. Sen buradan çeviremezsin Arda.
Bence borç almayalım ya.
Arkada mı? Arkada mı?
<laughs>
Ah yapamadım. Aa.
Nereden gireceğim lan dur.
Dur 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 dur.
<laughs> Fiyatlar. Oğlum bayağı artmış.
Abi.
Ee, mali kayıtlar, hayvanlar.
Ne yapıyorsun?
On ha tamam.
Abi zıplamayı yapıyor ya.
Evet. Evet. Evet.
Ya onunla hızlı değişim var ya.
Abi yapalım o zaman. Eşyaları kahve evi noktasına hayvan çiftliği. Kahve evi bulalım. Aynen tamam, bence böyle otomatik kabul edildi.
Arda ölecek misin bugün?
İlerleme diyor, yüzde sıfır diyor. Aynen.
Evet arkadaşlar, Arda buradan temizlerse ben oyunu silerim.
Tamam şimdi kahve evine bir gidelim hocam. Aynen. Direkt şuradan bakalım.
O bug'ı yapamaz.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Lan.
Ee, çiftlik diyor.
Aa tutmadı tutmadı tutmadı.
Samanlık diyor.
Ah ölmüyor arkadaş.
Hocam nerede bu kahve evi ya?
<laughs> Galiba iki saat içinde anca vuracağız.
Cover me!
Abi Arda sakın ha. <laughs> yedi altı beni yeniyor şu an.
Bak haritaya gelince yukarıda şeyler var. Büyüme, toprak gelişimi.
<gasps> Allah. yedi bir. Yumruk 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 yumruk.
Dead!
Hadi bak Serkan dönene kadar ben vururum.
Cover me!
Tamam. Biraz şimdi sesimi çıkartmayayım.
Hocam bak geceden beri uyumadık. Hadi gidelim şu kahve yerine. Bir kahve içelim. Kendimize bir gelelim. Kanka yok. Dur bir araç, dur bir araç kiralayalım.
Abi yemedi. Aa basamadım. Şu an durum sekiz yedi yeniyor.
Oradan bir şey olmuyor ya, girmiyor.
Şuradan güzel bir. Ah yapamadım zaten. Nerede acaba?
Nereye gidelim o zaman? Daha araba yok oğlum. Koşarak mı gideceğiz?
Gördüm onu.
Target down!
Havada vurursun kardeşim hadi. Haydi haydi. Git kendi yerinde yat ya.
Reloading!
Terbiyesiz adam. Gelmiş burada bize. Bizde yatıyor.
Bir araç kiralasın.
Nereden çıkacak ki?
<laughs> Kanka burası Türkiye değil ha.
Al işte.
Hı. Kanka ben zaten ona baktım daha demin de yok. Yo. Acaba ilerleyince bir şeyler değişir mi haritada?
Al işte ya.
Neyse gel kanka gidelim şuraya.
Birazdan M dörde çevireceğim, merak etmeyin. Sen bana tava denedin lan.
Gel kırmızıya gidelim, daha yakın.
Abi oyun ya başlayacağım. M dört yüzü çeviriyorum ben arkadaşlar.
Yakalayabilir misin lan? Aynen.
Lan öldürme dur ya.
Acıkmıyorsa Kerem psikolojik yapamayacak.
Expired!
Bir de bir öldürdüm. M dört yüz seçsin.
Kanka dağdan çıkamayacağız, yolu takip etmek zorundayız.
On ondayız.
Cover me!
Yoldan araba çevirsek.
Reloading!
Ne bileyim, ana yola çıkınca.
Nice shot! Cover me!
Güzel. Nice.
Reloading!
Evet, tek tane seninki de garip.
Bir de Arda'yla e, yan yana oynayacağız ama video atmayacağım bunu arkadaşlar. Bir tek şu an. Abi hayır hayır ya. Oh güzel. O M yedi yüz altmış ikini alırım bu arada. Ha, bir çakallık dönüyordu.
Nasıl gidiyoruz oğlum? Arabaya boş ver, masraf çıkmasın oğlum, koşu.
Dur, alma alma gelme gelme.
Ah bak bu yoldan demek. Ama G T A değildir oğlum oyun yani.
Sen oraya bir zıpla, ben seni bitiririm.
Ne araba çevirmesi. Oğlum kuşlar uçuyor yani.
Allah Allah yaptı ya bug'ı. Selamünaleyküm.
Aa, arabalar var burada. Tahminen burasıdır ya kahve dediğim.
Dedim ve öldüm. Dedim ve öldüm.
Oğlum ahıra benziyor burası kahve dediğim ya burası.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bak bak gitti pusacak. Yüzde yüz eminim. Pusmadı. Hayır ya, bu videoda Arda'yı yenilemem. Karışık bir şey yaptık ya. Eğer tam otomatik yapsaydık yenerdim.
Geldik ama. Geldik geçtiniz diyeceğiz yani birader, yapacak bir şey yok.
Tamam, sağ sol yaparak öldürdün. Ama şimdi ya. Ya ama ya ya.
Araba geldi.
Bitti arkadaşlar maç.
Ama gidiyor.
<laughs> Arda beni yerdi. Arda ellerine sağlık Arda.
Etrafını dolaşmak mı?
Diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kısacası yenildim.
Bakalım. Kırmızı nokta hala duruyor.
Diğer videolarıma da daha iyi görüşürüz.
Hocam kırmızı nokta tam olarak nerede biliyor musun?
İz-, İzlemeyenler için Bob Go'ya gidin.
Tam bu kapının önünde. Bir tuşa basma ihtimalimiz kaç?
Bob Go'da izleyebilirsiniz. İkinci partını çekeceğim çok yakında. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Haritayı büyütemiyoruz.